AD dış açıortayı verilmiş. BD iç açıortayı verilmiş ve D noktasında kesişmiş dikkat edilirse. O halde C, D, C köşesinden çizilen dış açıortay olacaktır. Bu nedenle 40 derecesini yazalım. Kalan açı 100 derece olur. 180'e tamamlandığında. İsimlendirelim açıları. B, B, 2A, C, C olsun. ABC üçgeninde 2A artı 2B artı 100 eşittir 180 olduğundan 2A artı 2B eşittir 80. Buradan A artı B 40 derece elde ediliyor. 2A artı 2C de 180 olduğundan A artı C 90 elde ediliyor. X'in olduğu üçgende de 2A artı C artı B artı X 180 olduğundan şu ikisini topladığımızda dikkat edilirse 2A artı C artı B gelmekte. Artı X eşittir 180 aynı şekilde yazılsın. O halde 40 artı 90 yazabiliriz. Artı X eşittir 180 eşitliğinden 130 artı X 180. Buradan da X değeri 50 derece olarak elde edilebilir.
AD açıortay, BD açıortay olduğundan CD de açıortay olmak durumundadır. X, X yazabiliriz. Açısı A ise tepe açısı da 2A olmalıdır. O halde D, D açıları yazalım. B, B açıları yazalım. Açısı da 2C olsun. 2A artı 2D 180 olduğundan A artı D 90. 2A, 2B, 2C 180. A artı B artı C 90. O halde B artı C'nin D'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Elde ettiğimiz bu 1 ve 2 denklemlerinde. Ardından 30'un olduğu üçgene bakalım. 2 iç bir dış olduğundan D artı 30 yazabiliriz. Böylece A artı X artı D artı 30 180 elde edilir. A artı D'yi 90 bulmuştuk dikkat edilirse. O halde 90 artı X artı 30 180 olacağından 120 artı X 180 eşitliği. Dolayısıyla X değeri 60 derece elde edilir.
AD açıortayı verilmiş.
DB açıortayı verilmiş. O halde C köşesinden giden DC de C'ye ait iç açıortaydır. Hatırlanacağı üzere bir iç açıortay ve bir dış açıortay arasında kalan açı için şu tepe açı iki kat olacaktı. Bu özelliğe göre 30 derecenin iki katı x 60 derece olacaktır. CD dış açıortay, DB iç açıortay. Özelliğe göre bir iç açıortay, bir dış açıortay arasında kalan açı için açısının yarısı olduğu söyleniyordu. O halde 40 derece ise açısı 80 derecedir. X değeri sorulmuş. Burada AD dış açıortay olacaktır. Çünkü CD açıortay verilmiş dikkat edilirse. BD açıortay. Üçüncü köşeden gelen de açıortay olmak zorundadır. Bu nedenle x derece yazalım. O halde 2x artı 80 180 eşitliğinden 2x 100 derece. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x değeri 50 elde. BD açıortayı, AD açıortayı, dolayısıyla CD de açıortay olmalıdır. Özelliğe göre x derece ise tepe açısı da 2x olmalıdır. Dolayısıyla 55, 55, 110 artı 2x 180 eşitliğinden 2x 70, her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x değeri 35.